Ben buranın şeyini alıyorum ya.
Botlar uzman herhalde.
Uzman çavuş. Ah tam seni vuruyordum, son saniye sıktım, ölmedin.
Bak bak bak. Şerefsiz. Bot kiş yapamıyor muyum ya? <laughs> Ya şu bekleme olmasa.
Oğlum sen bıçakla mı geliyorsun milletin üstüne?
Neredesin lan?
Ah, ah, ah. Hadi botuma güveniyorum ben. Hadi. Hadi botumu alırsın. Orada. Hadi bot crack.
Bot crack mi?
Salak adam ya.
Yo, burada bir kafa gördüm biliyor musun? Bak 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 bak. Oğlum bana bir vurdu.
Aa, aa, aa.
Ben vurdum ha seni.
O sen misin lan? Ben şey yapmadım, görmedim seni.
Aynen. Oğlum ya bıçak silah bıçağa geçtim ya.
Seni yalnız bot aldı ve ben bot sayesinde sayı aldım.
İbo bak bak bot Jensen'ı nasıl direkt vuracağım.
Evet, tek sen kaldın değil mi?
Ben kaldım kardeş.
Oğlum bot crack vurdu lan seni. <laughs>
Bot Jensen zaten sinir oldum amına koyayım. <laughs> İbo bu arada sizi yeniyoruz ama ha.
Kim yeniyor oğlum? 3-1 biz öndeyiz ya.
Bak nasıl başlar başlamaz adamı siktim. İbo direkt o senin olduğunu anlıyorum nedense bilmiyorum. <laughs> Hadi seni bot bil mi vurdu lan?
Oğlum benim... Yo ben yaşıyorum.
Hadi bot bil, hadi bot, arkanda bot bil.
Aa botun yok. Ah ah kardeşim, benden öğrenmediği çok şey var.
Mesela İbo şu mu? Şu mu İbo?
Oğlum karşı karşıyayız, karşı karşıyayız.
Şu mu İbo?
Kaçtım amına koyayım. Oğlum öldün mü sen?
Maalesef.
Canın kaç kalmıştı ben vurduktan sonra? Benim 21 canım kalmıştı. Bir mermi daha isabet etseydi ölüyordum.
Bak bot adam nasıl can veriyor izle şimdi. İbo şu konuşamıyorum lan.
Ya oğlum.
Şu sensin değil mi İbo?
Nerede ki? Üf! Ah sen değil misin lan o?
İbo bu benim kanka bak izle şimdi.
Ya yapma yapma. Canın kaç kaldı? Canın kaç kaldı?
Sıfır amına koyayım öldüm.
Ya. <laughs> Oğlum ben her vurduğuma sen zannediyorum sağa yukarıda.
İbo bak. Bak İbo bak sahnede skill aldım abi. Canım 32 amına.
Oğlum ölüyordun değil mi lan?
Zıplayarak girecek gelecek yani. İzle şimdi. <laughs> İbo götündeki boku görüyorum.
<laughs>
Ulan ya eğimi ayarlayamadım.
Kardeşim.
Bir karşı kazandınız lan.
Kazandık mı? 7-1 oğlum skor.
İbo öldüreyim seni. Baba. <laughs>
Oha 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 oha.
Uş.
Hadi botlarım, size güveniyorum.
Bak şimdi botuna sikiyorum izle şimdi amına koyayım. Bak şimdi botuna sikiyorum izle şimdi amına koyayım.
<laughs>
Öldüm ama. <laughs> İbo çık karşıma, İbo çık karşıma.
Oğlum ben öldüm ya, ilk ben öldürdüm.
Nasıl vurdum seni yarak gibi.
<laughs>
Sen o anda niye ateş etmedin bana?
Oğlum ateş ettim.
Tabancayla mı?
Hayır oğlum M4'le.
Abi evde keleş var, sana sıkıyorum yani. İbo ikisi Hayır senin botlarını sikeyim ya.
Oğlum benim botları uzman mı yaptın? Galibiyet.
Şu Grant'ı çok kuruldum zaten amına.
Şuna bak, en çok leş hepsi bende.
Şimdi şu haritayı açıyorum İbo. Nerede lan o?
Yapma.
Ha bu. Niye oynayamıyor musun bununla? Ya İbo sikeceğim, bekliyorum bekliyorum amına koyayım. Sonra çıkıyorsun tak oyunu kazanıyorsun.
Tabii efendim.
Kardeşim 3 kilim var, 3 kilim. Beklemiş olduğum anlamına mı geliyor bu? Sen kolsuzsan ben ne yapayım oğlum?
Ben senin için amına koymaz mıyım? <laughs>
<laughs>
Saldırın lan. Ben saldırmıyorum. <laughs>
Oğlum bunlar bıçakla saldırıyor birbirlerine.
Amına sokayım.
<laughs> Ah canım.
İbo 2000 GS amına koyayım.
Hep o köşede pusuyorsun ya.
Evet. Bu sefer diğer köşede pusacağım. <laughs>
<laughs> Ama en güzel o köşe.
Çünkü diğer köşe yok ki amına koyayım. İbo seni gördüm İbo.
Ben de seni gördüm.
Bir sürü adam geldi.
<laughs> Çıksana ortaya.
Oğlum canım o 20 amına koyayım ya.
Çık oğlum, acımayacak, çık.
Canım 6 amına koyayım. Tek atmam lazım yani.
<laughs> Çık. Çık, acımayacak, çık.
Dur, başka bot var mı sizden?
Yok. Teke tek kaldık.
Bok yok. İbo şu karşıya geçin bir bakma lan.
Hayır kardeşim. Anın.
<laughs> Ya hani ya bot yoktu?
<laughs> Varmış. Yemin ederim görmedim. Yemin ederim görmedim.
O da oraya pusmuş amına koyayım.
<laughs> Benim gibi bak.
İbo bu sefer saldıracağım sana, tamam mı?
Direkt bana mı geleceksin?
Aynen.
<laughs> Yararak gelecek. Canım 81 kaldı lan. Kimden hasar yedim ben bu kadar?
Benden <laughs> diyor. Nasıl saldırsanız amına koyayım. Ya abi çıldırmak üzereyim ya. Can 18 bu arada.
Ben de. Benim 18, evet. 18 bıraktı.
4-0 yeniliyoruz amına koyayım.
Ve bu yenici ikinci maç.
Benim botlar salak amına koyayım.
Oğlum sen
Benim bota baksana, burada asılı kalmış havada.
<laughs> seni gördüm. Sıkıştın orada var ya, 4 kişi tarafından.
Benim bota baksana, git benim bota bak. Koş koş. Koş İbo koş. Bak orada arada bak. Git öyle düz git kanka. Git git düz git düz. Orada değil. Git. Sol yap. Ha bak solda. Bak orada. Orada sıkışmış amına salağa.
<laughs> Sen neredesin, öldün mü?
Arkadan bıçak at. Arkadan bıçak at. Kımıldayamıyor. Arkasından. Ha oradan git, arkadan bıçak at. Kımıldayamıyor.
Oğlum sen öldün mü?
Ben öldüm öldüm. Bıçak at.
<laughs> Ama canı çok az ya malın.
Hadi lan benim bot alır. Hadi sık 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 sık. Hah tamam. Ya insanın gerçekten.
Botu bile salak amına koyayım. <laughs> 5-0 yeniliyoruz amına koyayım. Yürüyün lan gerizekalı, bir bok yapamıyorsun. Git git. Şu Mike'ı sikeceğim zaten. Amına koyayım, bot bile ölmüyor. Anasını sikeceğim ya.
Şuradaki sen misin sıktığım yerdeki?
Evet ben de bu. Hiç.
Yusuf neredesin aşkım?
Ne?
Neredesin?
Öldüm oğlum ben.
Ya işte biliyorum o yüzden dedim neredesin diye.
Ben de bundayım.
<laughs> Ay.
Bütün adamlar öldü. 5 saniye içinde amına koyayım.
<laughs> Neredesin lan? <laughs>
Yo, benim botlar salak kanka ya. Niye böyle?
Oğlum benim hiçbir şey yapmama gerek kalmıyor ki.
Benim botlar öldüremiyor ki amına koyayım.
Kardeşim maç sayısı. Hadi bir el verelim lan. Botlar geri çekelim geri çekelim.
Üf, adamı havada vurdum.
Oha ben tek kaldım bu sefer. Gelmeyin lan. Oğlum gelmeyin lan.
Amına kodum.
Oğlum ben tek kaldım bu sefer. Çok kötü bir şeymiş.
Nasıl oluyormuş?
Çok kötü lan.
Ben bunu yaşıyorum işte sürekli bu.
<laughs>
Bu sefer botlara ben de saldıracağım. Yürüyün lan.
Oğlum aa.
Amına kodum. <laughs>
Oğlum buradan çevirirsen var ya ağlarım ha. Bir sayım kalmış şurada maçı almaya.
Çevireceğim amına koyayım.
Gerçi uzadı mı lan? Uzamadı değil mi?
Yürüyün lan heveller hadi. <laughs>
<laughs> Oğlum
Ya o mermi bitti ya. Benim mala baksana, mala geri zekalı amına.
<laughs>
Bok var kalmış orada. Öldük yenildik amına koyayım.
2-0 2-0. Of.
Hadi, hadi bakalım ben şimdi sana ne yapıyorum İbo.